Arkadaşlar merhabalar. Ee, en son temel çocuk bedeni üç altı yaş çalışmıştık. Ee, kol kalıbını çalışmıştık. Şimdi de arkadaşlar bir tane e, model uygulama yapalım temel çocuk bedeninden. Bir jile çalışması yapalım. Modelimiz bu şekilde askılı, e, göğüs hattından itibaren e, aşağı doğru açma işlemleri olan yuvarlak cepleri olan bir jile kalıbı hazırlayalım temel çocuk bedeni üzerinden. Şimdi öncelikle e, temel çocuk bedeninden kopyalarımızı alıyoruz. Ön ve arkayı. Şu kısmı birazcık boş bıraktım. Modelinizi çizebilin diye. Birazcık daha aşağıdan e, yapıştıralım kalıplarımızı. Arka ve önü temel bedende çizdiğimiz şekliyle yapıştırıyoruz. E, temel bedenimizi otuz beş eşenle çizdiğimiz için e, çocuk bedenindeki beden uygulamamız için de otuz beş eşenle devam ediyoruz. Hangi eşenle çizdiysek o eşenle devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz e, bu şekildeydi. Kol altından itibaren bölüntülü açma işlemi var. Yuvarlak e, cepleri var ve burada askıları vardı. Öncelikle arkadaşlar ön bedenden başlıyorum. Şöyle bir kare bir askı işlemi yapacağım. E, şu göğüs hattından yukarıya doğru bir santim çıkıyorum. Şuradan şöyle şuraya da bir yazayım. bir santim çıktım. Burası bu, bu şekilde kalsın arkadaşlar. Daha sonra e, şu kol altından aşağıya doğru, bu jile olduğu için arkadaşlar, yani bir şeyin üstüne giyilecek. O yüzden kol altından üç santimetre genişletiyorum. Yani bir tane body'nin, bir tane böyle gömleğin üzerine giyileceği için hafif kol altından bir açma yapacağız arkadaşlar. Daha sonra şu kol altından da bedene doğru altı santimi işaretleyelim. Burasını kırmızı yapabiliriz. Şöyle üç, burası da altı santim. Şöyle bir kol oyuntusu, yani kol oyuntumuza uygun bir oyuntu çiziyoruz. Yeni oyuntumuz olacak arkadaşlar bu. Daha sonra bunu yukarıya doğru dik bir şekilde uzatıyoruz. Jilemi biliyorsunuz e, şeyde e, askıları vardı. Uzatıyorum. Jile askımı beş santim olarak düşündüm arkadaşlar. Şöyle beş santim yeterli olacaktır. Elinize şöyle bir cetvel alıp çocuğunuz varsa üzerinde de şöyle beş santimlik bir askı, geniş bir askı olacak arkadaşlar. <clears throat> Şurada bir bir santim yapmıştım. Bu bir santimi Şuradan da bir santim işaretleyeyim. Şöyle askıma işaretimi beş santime paralel bir şekilde bir santim geliyorum. Burası ön yaka kısmı oluyor. Burası da beş santimdi. Aynı şekilde buradan da beş santim yukarıya doğru çiziyorum. Bakın burası yeni hali olduğu için buradan çizdim. Buradan işaretlemiştim. Şöyle de askımın da şu kısmını. Artık arkadaşlar şunlar benim kalıbımda atılan yerler. Bunlar atılacak, kalıbımın son şekli bu. Şimdi arkadaşlar e, etek ucumda e, bir işlem olmayacak ama e, modelimde şuralardan büzgüler vardı. Yani böyle açılan bir modeldi. Bol olan bir jileydi. O yüzden burada bazı yerlere açma işlemleri yapacağız. Şimdi şuradaki beş santimle şunun arasını ölçelim. ikiye bölelim. Bir bunun ortasında bir açma işlemi verelim şuraya. sekiz santim şöyle dört. Hemen yazıyorum bir bölü iki, bir bölü iki. Bunu aşağıya dik bir şekilde, buradaki doğruma dik bir şekilde kesikle, çünkü bölünen hat olacağı için kesikli bir şekilde indiriyorum. Aynı şekilde bu askımın olduğu yeri de indiriyorum. Şöyle şuralara makas işareti koyayım. Çünkü buralardan kesilip açılacak. Aynı şekilde şu askımın altından da yine buradan da bir açma yapabiliriz. Bunlar bize yardımcı hatlar olabilir. Buradan da bir açma yaparız. Buraya da bir makas işareti koydum. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle tam şu bel hattımın altında, yani şu eteğimin altında şöyle yuvarlak bir e, cebim var. Burada e, pergele ihtiyacımız olacak. Benim pergelim olmadığı için bir şablon kullanacağım ama sizler pergelinizle yapın. Şimdi şu hattımı, kalça hattımı şuraya ölçüyorum. beş, iki buçuk yarısını buluyorum. bir bölü iki, bir bölü iki diye yazdım. Bu hattı aşağı doğru dik bir şekilde yardımcı çizgiyle indiriyorum. Bunun üzerinde yuvarlak hattımı yapacağım. Sonra bu çizdiğim hat üzerinde yedi santimi arıyorum. Şimdi noktam burası.
Sonra arkadaşlar pergelinize beş santim otuz beş eşele geliyorsunuz. Şöyle beş santim açıyorsunuz. Çapı cebimizin beş santim olacak. Pergenizi buraya koyuyorsunuz. Şöyle bir beş santimlik bir yuvarlak çiziyorsunuz. Benim arkadaşlar şu hemen hemen ona tekamül ediyor. Tabii ama ortasını falan nasıl bulduracağım? Şöyle yapayım. Şöyle sağ sol beş santim yapayım. Çapı böyle olduğu için buraya ortalayarak koyacağım şunu. Pergel olmadığı için şöyle sağa sola beş yaptım. Aşağı yukarıda beş yaptım şöyle. Kendime bir yarı çap oluşturdum arkadaşlar şu şekilde. Hatta bu bile bir tık e, az oluyor bakın farkındaysanız. Ama şöyle işime görecek gibi. Siz bu işlemi pergelinizle yapıyorsunuz. Şöyle yuvarlak bir cep oluşturuyoruz. Arkadaşlar bir de cebimin üzerinde e, ilik düğmem var. Bunun için de e, iki santim aşağı iniyorum. Bu nokta üzerinde bir santim sağa bir santim sola iliğimi de oluşturuyorum. Şöyle iki santim indim. bir ve bir. Bir de şuradan aşağıya da yedi santimetre indim. Ee, şu çapım da beş santimetre. Cebimin çapı da beş santimetre. Şimdi arkadaşlar son hallerini kırmızıyla geçiyorum. Daha sonra üzerinden kopya alıp açma işlemini yapacağız. Ha, bir de arkadaşlar şimdi şurada biz normalde e, buradan bir buçuk santim dışarı çıkmıştık ama burada ön ortası kumaş katı. O yüzden buradaki bir buçuğu içeri alıp burayı ön ortası kumaş katı yapıyoruz. Dik bir şekilde şöyle göbek payımızı vermiş ama zaten bu modelimizde biz çok büyük bir açma işlemi yaptık. Buna zaten ihtiyacımız yok. Yani kalıbımda şurası da iptal. Şuralar hep iptal şöyle. Önümüz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkaya geçelim.
Arkada da arkadaşlar şimdi önde askım böyle, arkada bu askı bunun üzerine doğru gelecek, kapanacak. O yüzden askıma ekstradan pay vereceğim. Arkadan öne doğru gelip kapandığı için askıda tek bir farklılık bu arkadaşlar. Şuradaki işlemleri burada da aynı yapacağız. Kolumuzdan aşağıya üç santim iniyoruz. İçeri doğru altı santimetreye giriyorum. Buraya kadar aynı işlemleri yapıyorum. Yeni kol oyuntumu çiziyorum. Kırmızı kalemimle yeni kol oyuntumu çizdim. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru dik bir şekilde uzatıyorum. Ama şimdi burada bazı işlemler yapacağım için kurşun kalemini yukarı doğru uzattım. Sonra arkadaşlar önde askım beş santim. Önde neyse burada da askım aynı oluyor. beş santim işaretliyorum. Şöyle hiç dik yapmadan da şu şekilde de beş yapıp bunu da arkadaşlar yukarıya doğru uzatıyorum. Şimdi öne doğru geleceği için burada da bir eğim var sonuçta. Bu bana doğru olan kısımdan beş santim, buradan da dört santim çizip buradaki eğimi bir nebze azaltmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar hafif e, kenarlarında yuvarlak kısımları vardı. Onları vermek için de bir bir şöyle yuvarlak hat vereceğiz buraları. E, pantolonda, kadın pantolonundaki model uygulamada da yapıyorduk ya, aynı işlem bu da. Bir bir verip şimdi bu hatlarda yuvarlak vereceğiz. Uçlarına hafif yuvarlak yuvarlaklık verdik. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar hemen santimlerimi yazalım. Aşağıya üç, sağ tarafa doğru altı santimetre uzattım. Şuradan arkadaşlar beş, şuradan da dört. Şuralarda birer santim yuvarlama paylarım oldu. Şurası da beş santimdi. Şimdi arkadaşlar burası da arkamın önde biraz yukarı çıkmış ama burası bu şekilde kalacak arka.
<clears throat> Arkadaşlar arka ortamda e, pat olacak. Buradaki patla beraber girecek. Arkada düğmeli bir patımız. Bunu da açma işleminde yapacağız arkadaşlar. Çünkü açtıktan sonra bu pat işlemini vereceğiz. Arkada patla giyecek. Ee, şimdi burada da e, yine burada yaptığım gibi açma. Önde ne yaptıysam burada da açma işlemini yapacağım. Şimdi şu kısmı yine şurayı ikiye bölmüştüm de buradaki kısmı da ikiye bölüyorum. Hemen bir bölü iki, bir bölü iki yazıyorum. bir bölü iki, bir bölü iki. Aşağıya doğru dik bir şekilde yardımcı çizgiyle indiriyorum. Bakın hafif bir çaplık oluyor arkadaşlar burada. Bu çaplığın sebebi de burada içe doğru vermiştik ki arka ortasını. Ondan dolayı olsun, hiç önemli değil. Bu şekilde de açma yapabiliriz. Daha sonra arkadaşlar buradaki askımın hattından aşağı doğru iniyorum. Burada da bir açma yapacağım. Bunlar bana açmada yardımcı olan parça olacak. Yine de şu da diğer askımdan iniyorum. Yani önde yaptığım aynısını yapıyorum. Buralarda açmalar yapacağım. Arkadaşlar model uygulamada arkada kenarlarımıza da kırmızı yaptık. Model uygulamamız bu şekilde.